Aslan, bak Luna Park varmış burada. Oo, nereye gittin Aslan?
Ben oradan sıkamıyorum.
Oradan geçebilirsin. Buradan gel, buradan. Bak burada zıplama alanı var. Bak zıplama alanı var burada. Oo, kocaman bir zıplama alanı varmış burada. Çok eğlenceli. Oo. Buradan nereye gidiyor acaba? Geç bakalım buradan. Hadi gel. Kaydırak var. Aslan bak buradan da geçebilirsin. Bak buradan karşıdan da geçebilirsin. Oradan da başka bir yere gidiliyor. Top havuzu mu var acaba orada? Bak bakalım. Devam et. Devam et, oradan karşıya geç.
Ama kırılmasın.
Yok, hiçbir şey olmaz, merak etme. Nereye düştün Aslan? Oo, neredesin Aslan? Neler yapıyorsun? Gel zıplama alanına geri gel. Oradan devam et, oradan sağ tarafa. Evet, oradan yukarıya çıkıyoruz. Bak merdiven var orada. Aslan buradayım, bu tarafa doğru gel. Zıpla bakalım biraz.
Ben neye geldim böyle?
Aslan burada biraz zıplayabilirsin. Biraz zıplasana burada. Gel buradan geçeceksin oraya da. Gel. Evet, buradan çıkabilirsin.
Geç bakalım oradan. Aslan. Buradan engelin üstünden atlayabilirsin. Buradan. Buradan atlayabilirsin o tarafa doğru.
Hani, hani nereden?
Evet, buraya buradan karşıya geçebilirsin veya kaydıraktan kayabilirsin. Kaydıraktan kay bakalım bir. Gel kaydıraktan kay. Evet, oradan merdivenden çıkabilirsin. Evet, devam et, oradan karşıya geç. Atla bakalım zıplama havuzuna. Biraz zıplayabilirsin burada. Aslan, bunların arasından mı geçiyorsun? Onlara binelim mi Aslan? Hadi gel. Oradan merdivenlerden çık. Aslan, bak oradaki merdivenlerden çık. Aslan, oradaki merdivenlerden çık gel. Ben seni alayım buradan. Oradan merdivenlerden çık bebeğim. Ben seni alayım buradan, oyuncaklara gidelim hadi. Bak orada karşıdaki merdivenlerden çık gel. Hadi. Hazır mısın? Aslan bana el sallasana buradan. Bak. El salla bakayım. Evet, sonra da onlara bineceğiz. <laughs> El sallasana Aslan buraya. Aslan el sallasana.
Она не может сесть.
Aslan biraz da bu atlara binelim mi? Atlara binelim mi? Hadi gel atlara binelim biraz daha. Hangisini istiyorsun? Buna mı? Hadi o zaman ben yardım edeyim sana. Hop! Aferin be!
Hazır mısın?
Çok güzel değil mi Aslan? Bir el sallasana. Aslan bir el sallasana.
Де папа? Улыбайся, папа. Посміхайся.
Aslan el salla.
Tamam, biraz bekle. Ben geliyorum.
Aslan el sallasana bana bir. Aslan, at ne kadar hızlı gidiyor ya. Aslan biraz da bunlara binelim mi? Mavi rengi ister misin buradaki mavi rengi? He? Ha, ata mı binmek istiyorsun? Tamam, burada devam et. Burası daha mı güzel? Ama istediğin zaman arabaya da binebiliriz. İstediğin zaman arabaya da binebiliriz, tamam mı? Aa, bitti mi? Arabaya binelim mi? Sonra ata bir daha bineriz. Oo, Aslan bu daha hızlıymış.
El salla. Aslan bu araba daha hızlıymış sanki. Çak çak çak. Çak. Sen de çak aslan. Çak. <laughs>